Ay gönül bir melek, içim açar dal yaprak. Kanat çırpar kelebek, sevda ki, sevda ki seni yaşar. Güneş hüneri içinde, yıldız gece derdinde, ırmak keban derdinde, sevdam seninle, sevdam seninle olan. Korkma sen benden, ben sana can derken, sevgi içimde varken, aşkı seninle, aşkı seninle buldum. Bir rüya sanki gördüm, hayalini sanki gördüm, kabus sanki gördüm. Uyandım, uyandım sen yoktun. Sevda sevgi içimdeki, arıza olmaz bendeki. Sözü özü bir yiğit ki, deli gönüle, deli gönüle akar, akar gelir. Can dost bir mahlastır. İçten geçeni özünü bilir. Akarken pınar suyunu içilir. İçince, içince abı hayat tadım, abı hayat tadım. Dosttur benim kalbim. Beni ben eden aklım. Alnı açık, sevgim, dilim. Benim can dost, benim can dost dedikleri, can dost dedikleri. Şiir Abı Hayat Tadım. Yorum Can Dost Adnan Yoğurtçu.